Bugün evimizi temizlemeye gideceğiz. Temizlik öncesi bir moral depolamak istedik. Burası en sevdiğimiz kahveci. Burada. Try.
Tatlı kremalı. Kendim
Sweet cream. Bu olmasın, bu çok tatlı.
Ama vanilyalı.
Yeni evimizin ilk market alışverişi. Buse'cim bunlar bunun içinde ikili. 2 dolar olanlardan. Biliyorsun değil mi?
Tamam da.
Kaç lira yaptın hep diğerlerinde?
These two are in the discount, but it is like 139.
Total 2 dolar olanlardan.
But in total it's two.
99. Or select payment type.
Are you ready?
Eşyalarımızı eve boşaltmaya gidiyoruz.
Selam dostum.
Bu arada ilk marketimizi yaptık evimize. Buzdolabımızı çalıştıracağız. İçine bugün için aldıklarımızı yerleştireceğiz. Bereketiyle, huzuruyla. Nasıl? Güzel.
Bu açı güzel bir
Evet, çok iyi.
Yarın sabah 7'de hem evimizin anahtarı hem de posta kutumuzun anahtarını alıyoruz arkadaşlar ve yarın gece, ha bu arada mesajımız da geldi anneciğim. Yarın koltuğun, yatağın ve yatak altlığın 1.30'la 3.15 arasında bir saatte gelecekmiş. Yani 12.30'la 3.15 arasında bir saatte.
Would be better.
Two cantaloupe seconds and two small peaches. Göster bakayım small peach.
What size?
Sadece sandalye almaya gelmiştik. Şu arabanın haline taşı taşı bitiremedik ya. Ya alırken mutlu oluyorum.
Give this paper
Ödemeye gelince mutsuz oluyorum. Thank you.
Arkadaşlar her şeyi tahmin ediyorum ama benim de çiçekli dönüşeceğim. <laughs> Ben de dönüştüm arkadaşlar.
Gözükmüyoruz.
Artık ben de bir bitkiye dönüştüm.
Telefonum yok.
Neredeydi?
Bir baksana şunun içine.
Burada bir şey görüyorum burada.
Tamam. Kapatıyorum o zaman topağı.
Evet kapat. Biraz arkadaşlar ben de bitkiye dönüştüm. Artık ben buyum. <laughs> Ben de ot oldum arkadaşlar.
Evimizin bitkilerinin bir kısmını buradan aldık. Şekil şöyle. Çiçeklerimizi daha önceden almıştık. Bizim için baktılar. Çünkü satılır diye çok korkmuşum. Bakın yeni yeni bir sürü bebekleri var. Güzel sağlıklı çiçek buldum ve uygun fiyata aldım. Thank you.
Bir arkayı hiçbir yeri göremiyorum. Kendi aynam dışında hiçbir yeri göremiyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Buraya uğramasak ya buraya gelmesek.
Yarına kadar burada kalacak mı? Büyük ihtimalle bu zaten dışarı bırakmışlar ve bu ıslanmış bence yağmurdan.
Kalacak ama. Yok, ıslak değil.
Şu posta kutusu.
Yeni evimizde ilk yemeğimizi yiyeceğiz.
Hayatımda gördüğüm en büyük çamaşır ve kurutma makinesi.
Buse'yi. Buse'yi bekliyoruz, evet.
O kadar geniş ki çok güzel.
O da çok uygun. Hadi sen.
Evet. Gerçekten şu an şey olmak üzereyim ya.
Anne.
İkna olmak üzereyim şunun büyüğünden almak. Abartma.
Görünce potur potur değil mi ya? Görünce insan
Tam istediğimiz gibi sausage değil mi?
Potur potur. Sausage.
Yeter bu fiyata.
Hem de şey olur.
Bu fiyata yeter.
Hem de şey olur.
5.
Match olur. Evimizin her yerinde tripodumsu yerler olmasına bayılıyorum.
Evet. Ben artık nasıl olsa ev bizim ev artık.
Tripodumsu tripodumsu.
Çıkartıyorum ayağımı.
Görmek üzere yemek yiyeceğim ya. Yemek yiyeceğim ya. Peçete.
Al. Al.
Ama bu bir fotoğraf hak eder ama. Neyse ben bunu Instagram'da da paylaşacağım. Oo, hadi yiyelim.
Anne yapmadan önce şöyle
Bak chopstick'le başladım. Sonra böyle chopstick'le bitirelim.
Tamam Poyraz şunlar senin, ye ve sus artık.
bu anne. Onu şu şekilde sürtmen lazım önce.
Evet.
Şunlar senin.
Susamın tadı geliyor.
Hadi cheers. Gül abla alabilirsin.
Bekleyin. Önce şükür şükür şükür. Hadi dua. Hadi duamızı edelim. Sonra.
Allah'ım bize bugünleri yaşattığın için sana çok teşekkür ediyoruz.
Evimizde ilk meal'ımızı yediğimiz için sana şükürler olsun.
Evet.
Binlerce kere şükürler olsun. Allah'ım olmayanları da ver.
Hadi Poyraz.
Allah'ım herkesin iyi insanların kalbine göre, isteklerine göre ver yarabbim. Hayatları herkesin istediği gibi olsun ama öncelikle sağlık. Sağlığı herkesin yerinde olsun, iyi insanların yerinde olsun, bizim de iyi olsun.
Amin.
Cheers ve şükür.
Cheers. Kültür karmaşası. Son kontrole geldim arkadaşlar. Birkaç eşya bıraktım. Ve bu şekilde güzel, düzenli, her şey yerli yerinde. Bir de şöyle fotoğraflarını, videolarını çekiyorum. Her şey yarın da yerli yerinde olduğundan emin olalım diye. Ve şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Evet, her şey yerli yerinde ve güzel. Güle güle, yarın görüşürüz.
Squeeze me oh so tight. Show me that you love me, baby. Just a kiss goodnight, baby.
Gül abla. Evimizde son günümüz.
Evet, son bulaşıklarım.
Son gecemiz.
Son sinek.
Evet, birazdan kalkıp yine sinek öldürme maratonuna başlayacağım arkadaşlar. Gül abla da son kez ocağı deşip de ocağın içini temizliyor.
Hayır, son bir tane sinek var.
Şu an eli ocağın içinde arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok değişik bir görüntü. Eli içinde yani.
Ama temiz aldık, temiz bırakmamız lazım diye.
Evet, çok doğrusun. Ama yeni evimizde gördüğünüz arkadaşlar böyle bir ocak sorunumuz olmayacak. Heyecanlıyız arkadaşlar. Son gecemizi eski evimizde, artık eski diyoruz, hala içinde yaşıyoruz ama sizinle paylaşmış olalım. Şu salonun ortasında löke denek duran buzdolabını bile özleyeceğim. <laughs> Bakar mısın? Löke denek burada duruyor ya.
Her şeyden önce çünkü burada çok güzel vakit geçirdik.
Şu tavandaki ölü sinekleri bile özleyeceğim.
Evet, tavanda bir sürü ölü sinek var. Çünkü öldürmek zorundaydık arkadaşlar.
Şu sineği bile özleyeceğim.
Şimdi açıkçası kötü deneyimimizden sonra burası bize ilaç gibi geldiği için böceklerine rağmen, bu rahatsız yatağına rağmen, her şeyine rağmen burası bize açıkçası ilaç gibi geldi. Kabul ederim.
Saray gibi geldi. O yaşadığımız o 6 ayın, hani başka birisinin evinde yaşadık ya 6 ay.
Kabul ederim. Evet.
Cehennem gibiydi. Oysa ki çok iyi olmasını umut ediyorduk. Çünkü biz iyi insanlarız ama kötü insanlar çıktı karşımıza.
Evet. Biz buraya hayallerle geldik. Maalesef hayal ettiğimizi bulamadık arkadaşlar.
Evet.
Bu yüzden burası bize ilaç gibi geldi ama şimdi yeni evimiz bize daha da ilaç gibi gelecek. O yüzden çok mutluyuz ve heyecanlıyız.
Yani ilaç gibi geldi ya bu ev.
Evet.
Yani ilaç gibi gelecek o ev yani. İlaç.
Bu ev şurup gibi geldi. Diğer ev antibiyotik gibi gelecek.
En son iki evde ilaç gibi gelecek.